Merhaba çocuklar. Haydi birlikte bir şekil çizip onu boyayalım. Ben şimdi kağıdımın üzerine kalemimi kullanarak bir çember çizeceğim. Siz de istediğiniz boya kaleminizi kullanarak istediğiniz şekli çizebilirsiniz. Evet, çemberimi çizdim. Şimdi mavi pastel boya ile çemberimi boyuyorum. Evet çocuklar, benim resmim hazır. Siz de bu etkinliği evde ailenizle birlikte yapabilirsiniz. Görüşürüz.